Herkese merhaba arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Arkadaşlar bugün hem takipçimizin hesabına girdik. Buna bir yaklaşık 700 UC hesabına yükledik. Ayrıca de sandıklarını açacağız ve PUBG Mobile bize çok güzel bir şey yaptı. Beni de duygulandıran bir olay yaptı arkadaşlar. Şimdi etkinlikler kısmına tıklıyoruz. Etkinlikler kısmında alev kısmına tıklıyoruz. Burada en aşağıda deprem bölgesine destek olalım sloganı ile bir adet etkinlik başlattı PUBG Mobile. Şimdi bu olay ne arkadaşlar? Deprem bölgesine destek olalım. Bu bayram oyun içi etkinliklere katılıp günlük görevleri tamamlayarak LÖSEV ile deprem bölgesindeki çocuklara, yani sizlere şu anda yayını izleyen, belki de videomuzu izleyen kardeşlerimiz, burada depremzedeler birçok kişi vardı aralarında. Çocuklar için yapacağımız bağışın bir parçası ol. 1 milyon TL tutarında destek depremden etkilenen ihtiyaç sahipleriyle buluşacak arkadaşlar. Yani ne demek oluyor bu? Deprem bölgesindeki birçok kardeşimize PUBG Mobile tarafından ve LÖSEV ile beraber anlaşma olarak 1 milyon TL'lik yardım olacak. Buna katılmanız için ne yapmanız gerekiyor ve bu desteğin gerçekten deprem bölgesindeki kardeşlerimize gitmesi için ne yapmanız gerekiyor? Sadece oyunda koşuyorsunuz. Bu kadar, yani bedava görev yapacak. Hiçbir şey yapmasanız bile sadece oyun oynamaz. Yani oyun oynamıyorsanız, girmediyseniz bayram boyunca mutlaka girin arkadaşlar. 7. ayın 2'sine kadar sürecek bu etkinlik. Oyunda sadece koşmanız yeterli. Bize bir sürü buradan zaten hediyeler veriyor. Popülerlikler, stickerlar, BP'ler, ayrıca şöyle güzel bir tane de süreli kafalık veriyor. Bunlara da sahip olacağız. Neymiş? Sadece 3000 metre koşmamız gerekiyor. Çok kolay. Şimdi biz hem bu kardeşimizin hesabına sandık açılımı yapacağız, hem de gireceğiz. Beraber görevi yapacağız. Hatta yayındakilerle de ben girmeyi düşünüyorum. Yayında olup da emülatör oynayan kardeşlerimiz bir yazsınlar. Beraber gelelim. Benim takımıma 3-4 kişi gelin. Siz de emülatörlerle birleşin. Girelim beraber bu koşu görevini en azından bir maçta tamamlarız diye tahmin ediyorum. 3 tekli bir onlu vururum. Bunu da eğer çıkarsa chatten de Royal Pass çekilişi yaparım. 3 tek. Düm tek tek. 3 teki vurduk. Şöyle bir 31'imizi bir vuralım. Çıkarsa direkt çekiliş yapacağım. Anında başlatacağım yayında arkadaşlar çekilişi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Geldi. Ah lan, süreli çıktı. Abi bak koklattı ama bugün oğlum bak burada bu süreliler bile çıkmaz normalde. Bizim full süreli çıkıyor. Bir kalıcıyı vurursak bu hesap uçar. Yani milletin 150 bin UC harcadığı <laughs> enayi ora harcadığı şeye biz açarız gibi geliyor. Helalla PUBG demiş. Vallahi helalla. Vallahi PUBG Mobile helal olsun. Çok çok güzel yapmış. Ben görünce dedim ki tamam abi ya. Okey yani süper bir şey. Bir de görev yok yani. Hani gidip böyle git 10 tane adam öldür. Palayla işte birinin kafasına vur. İşte 300 metre adam öldür. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Gayet güzel. Çok makul bir görev. Yani çok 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 makul bir görev yaptılar. Benim de hoşuma gitti. Sadece koşuyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Sadece koşuyorsunuz efendim. Benim için aç lütfen, aboneyim. Depremzedeyim bu arada, bayramın kutlu olsun demiş Bedrettin.
Allah, Bedrettin Royal Pass kazandı. Bedrettin Topuz. Bedrettin Topuz. Kanalına git. Kanalının linkini aldım kankacığım. Instagram'dan bana yazıyorsun. Kanalının linki açık. Bu arada böyle bir şeyler olunca bak Bedrettin kazandı. Gördün mü? Gördün mü chat? Ha, Bedrettin kazandı işte Royal Pass'i. Okey. Lan takımda...
Vezir abi.
Alo. Ne yapıyorsunuz lan?
Vezir abi.
He.
It is showtime.
Sesin geliyor mu abi?
Çok kısık geliyor kanka senin sesin.
Geliyor mu?
Dur ben...
Bak.
He, konuş bakayım.
Ben gruba katılabilir miyim?
Ne yapabilir misin?
Gruba katılabilir miyim?
Lan sen... Aa, sen ghostladın mı bizi?
Oğlum çocuğu rahatsız etmeyin lan. Victory. Oğlum yedik lan sizi.
Ne diyor oğlum bunlar lan? Kafaları mı yiyor oğlum bunlar? <laughs>
Oğlum yedik lan sizi Victory.
Ya Victoria'ya da laf etmezsin aga ya.
O mor şeydeki
Bak şimdi. Neyse takım gelin size 2 dakika brief yapacağım burada. Gelin bakın. Bak şimdi. Çek bakayım. Dizini bakayım önüme. Dizi bakayım önüme. Dizi bakayım. Sen de dizi bakayım. Sen de dizi bakayım. Arkadaşlar bakın. Normalde amacımız maç kazanmaktır. Ama bugün tek amacımız var 3000 metre koşmak. Tamam mı? Okey miyiz?
Tamam.
<laughs> Dur şimdi. Oha 1500 metre. Koşun lan, Iceberg'e koşuyoruz. Koş. Koş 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 koş. Iceberg'e kadar koşuyoruz. Arkadaşlar 3000 metre böyle böyle tamamlayacağız. Kolay. <laughs> Böyle manyak yapıyoruz. Ghostlayan oldu mu lan hiç? Ne olur olmuş olsun ya. Şöyle karşılaşsak ya şurada ghostçu biriyle. Arkadaşlar Iceberg'e koşuyoruz. Bir de oradan bir daha geri koşacağız, tamam mı? Gelin bakayım. Allah kastı. Oyun kastı, kesin adam var yakında. Oğlum bakın bende hassasiyet yok sizde ya adamlar. Ben şekil mekil yaptım demin ama. Bu haritada böyle uzunmuş gibi gelebilir ama ve lakin Erangel'da Erangel buranın 2,5 katı olduğu için neredeyse. Orada kısa mesela. Orada da haritada kısa görünüyor, gene aynı mesafe. Bu uçmalar sayılmıyor herhalde ya. Normal koşacağız biz. Yani koş babam koş. Bir ileri bir geri. Takım böyle olmaz ama bak birlik nerede ya? Bak Uras'a bak. Uras nereye gitmiş? Roxy nereden geliyor? Bu böyle olmaz ama ya. Beraber bak, her şey beraber, tamam mı? Hop. Bir tane götünden. Lan hassasiyet yok. Ben neyle vuracağım bu adamı acaba?
Abi şart var mı? Abi abi.
Allah vurmadım mı lan onu ben? Allah. Aha Prenses Tuna mı? Tuna nasıl prenses o? Aa karşıda şeyler var. Sisleyin lan beni, sisleyin sisleyin. Öldürtmeyin bunları.
Hiç yok abi, hiç yok ki.
Nasıl yok ya? Olur olur. Vardır lan. Bende var. Kalktığın gibi sisle kanka burayı. Sol alta kuş inmiş, dikkat edin. Al hemen sisi.
Thank you.
Sisle bakayım.
Şurada.
Siz oğlum Prenses Tuna kimmiş ya?
Marked a location.
Tuana mıydı, Tuna mıydı? Allah nereden gördün beni ya?
Soğan abi soğan.
Tamam. Aga.
Ben sağdan açılıyorum. Sağdan açılıyorum.
Dur dur, sakin ol, sakin ol. Komutu dinle, tepede de adam var. Tek değil o. Hassasiyetim olsa sana var ya şimdiye kadar 10 tane. Dua et başka hesaptayım ha. Ne kadar vallahi yemiştin yumruğu. Aha. Oy baba ne yaptı be? Baba ne yaptın be? Ne yapıyorum ya?
Awesome.
Hemen bir sürüm. Hemen bir sürüm. Sürüm sürüm. Sürüm nerede lan? Aa sürümcü dansı yokmuş bunun.
Abi adam geldi.
Aga sürüm atak dedik ya.
Adam geldi.
Tamam geldim. Nerede?
Watch out.
Nerede?
Kaya geldi.
Göster, rahat ol.
Tepe arkası.
Tamam o zaman bir toplan ekip. Ekip toplan bak, ölmeyeceğiz.
Solumuz da var.
Bizim amacımız koşmak oğlum. Fight'e giriyoruz ya. Tamam sıkıntı yok. Yapın lootunuzu, kimse yokmuş gibi davranacağız. Koş. Koşmaya devam. Bizim işimiz. Oğlum ne vurdum lan?
Abi alan verdi. Alan verdi. Alana gidelim bence.
Dur rahat ol, rahat ol. Gel benimle. Gel benimle. Ürkütmeyin hayvanları. Hoppa buradan. Oğlum şaka maka ne vurdum ha. Ya chatte de bir insan uyu muyu abi ne yaptın üf abi nasıl olmuş abi falan der insan. Hiç nerede? O 6x. Önümüzde bir adama var büyük ihtimalle. Allah!
Help.
Dedim ama önümüzde adama var diye ya. Lan sen Türk müsün Arap mısın? Nasıl? Kanka gel al beni hemen. Allah Allah ya o son mermiyi yemeyecektim. Uras! Uras gözlerim kararıyor Uras! Son mermiyi yemeyecektim ya. Olsun. Olsun. Takımdaki helal.
Don't give up. Please recall me.
Aa kaldırma şeyi varmış. Koşun koşun.
Uras bizi kaç.
Recall you.
Kaç Uras bizi kurtar.
Koş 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 kaldırma bak şuraya işaretledim işaretledim. Hemen alana gir alana. Alana alana. Lan nereye gidiyorsun Uras?
Help.
Alana alana. Kit bas kit bas. Yok mu kitin? Allah ama böyle olmaz ki ya. Alan dışı olur mu? Alan dışı olur mu hiç ya? Neyse kaç metre koşmuşuz hemen bakalım. Takım güzeldi. Tamam benim hassasiyetim kötüydü ondan oldu bunlar. Tamam. Benim hassasiyetimle alakalı. 2188 çok az kalmış lan. Dur takım hemen girelim hemen tamamlayalım şu görevi. Gel ver hazır ver hazır ver. Canavarcım sen şu kapıyı savunuyorsun. Gel bak canavar canavar sen gel şu kapıyı savunuyorsun sen.
Düşman görüldü.
Oradan kimseye sokmuyorsun içeri. Roxy sen o kapıyı savunuyorsun. Oradaki kapı sende.
Watch out.
Allah ya Rabbim ya Resulallah. 4x takılıymış bir de. Nasıl yaptım oğlum sprey ben lan?
Awesome.
Tamam olur olur. Aha orada biri var. Hop. Aa ben bunu Kar 98 sanmıştım. Tamam takım. İyiyiz. İyi başladık. Allah. Tamam tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Geri dönüyorum ben. Şu anda orayı yemedi. Bunu çıkartalım. 800 olmamıştır bence. Oğlum bak 800. Bak şu kadar koşmadık ki biz. Koştuk mu bu kadar? Ta buradan buraya kadar koşmadık mı?
I'm recalling a teammate.
Bence olmamıştır daha. Tamam ben kiliseye iniyorum. T-Rex'i kaçırdık mı?
Kaçırdık abi kaçırdık.
Tamam çok iyiyiz. Ben kiliseye iniyorum. Kilisedekini vuruyorum baba. Aa bak kilisede aynen. Hehehehe.
Okay.
Hehehehe. İşlik yapacağım. Hehehehe. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Evet evet aynen öyle. Bas oradan bakayım. Nereye gidiyor? Hanimiş bakayım nereye gidiyormuş. Hanimiş hanimiş. Nasıl oluyormuş? Nasıl oluyormuş he?
Awesome.
Nasıl oluyormuş adamları tepeden vurmak? Ha? Hadi bakayım. Oğlum çok güzel indim bu arada var ya. Yemin ederim. Gelsene alta gelsene. Şey canım gitmesin. T-Rex'e gel üstüne atlayacağım. Gel bakayım. Oğlum 10 numara indim bu arada. <laughs> Gel bakayım. Döndür döndür döndür. Çevir getir çevir getir çevir getir. Loot yapık aşağıda ya. Abi win alırsınız. Aa alır. Aa balon varmış lan bende. Allah yarabbim. Hop hop bir anda bindim. Oo helal helal. Tamam bas lan bas bas. Loot yapmayacağım bas. Sese git sese. Biz bu maçı winleriz.
Okay.
Bas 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 bas. Sağda ses vardı bas. Aa drop'u alak drop'u alak. Dur lan bana bir silah çıksın. Drop'a dönsene sola. Aa drop'ta adam var drop'ta adam var. Koş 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 burada.
Watch out. Düşman görüldü.
Koş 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 koş. Hadi oğlum döndür döndür döndür. Koş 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 bak dümdüz. Siz gidin ezin onu ben drop'u alacağım.
Watch out.
Siz gidin ezin. Ben drop'u alıyorum. Ez gel onu. Helal helal takım. Helal takım. Dön geri al beni. <laughs> Oğlum önden çocuklar salıyorum. Aa. Kardeş öyle şekilde yapmayacaksın bizi çocuklara burada ya. Alırız paçanı. Tamam güzel.
Awesome.
Şunun loot'una bir çökeyim. Ben koşacağım oğlum genel olarak. Siz şey yapın. T-Rex'le oynayın siz. Oh loot'a bak. Oh enayi loot'u.
Okay.
Oh oh. Oh oh ne güzel loot varmış enayi.
Moxie binsene.
Arkadaşlar benim hassasiyet çok kötü. Sizin oynamanız lazım diyeceğim. Cortladık.
Watch out.
Arkalandık. Olsun olsun. Görevi yapmış olduk. Öyle düşün. Öyle düşünelim. Kötü düşünmeyelim. Görevi yapmış olduk. Hadi bitir de görevimizi alak ya. Sen aklım. Alo.
Görkem bunların hepsini ez lan. Görkem arkanda arkanda benden sıkıyor. Görkem bana doğru dön. Görkem benim burada bak burada burada.
There are enemies nearby.
Bak burada burada. Görkem onu vuramadı zaten.
Abi M7 var. Yok.
Alsın canın sağ olsun Görkemciğim. Aa tekrar mı doğuyoruz? Lan ben doğamıyor muyum? Ha ben ölmüştüm zaten.
Evet abi silah var.
Olsun canımız sağ olsun. Görevi yapmış olduk. Tamam görevimizi toplayalım. Burada demin biz görevleri yaptık. Toplamayı unutmuştum. İyi ki hatırlatmışsın kanka. Burada pubg Mobile burada ne diyor? LÖSEV'le beraber deprem bölgesindeki zarar görmüş işte yani ufak kardeşlerimize. LÖSEV'le beraber 1 milyon TL'lik eski para yani 1 trilyonluk yardım yapacak. <clears throat> Bu yardım yapması için de sizden tek istediği şey oyunda aktif olmanız. Oyunda aktif oluyorsunuz. Buradan bu şekilde gelip bunları topluyorsunuz ve görev çok basit arkadaşlar. Sadece koşuyorsunuz yani. Hiç farkında olmadan büyük ihtimalle oyun oynadıysanız kendiniz zaten bu görevi otomatik olarak tamamlamışsınızdır. Şimdi biz de ödüllerimizi alalım. Şöyle güzelce. Bakalım belki bu ödül şanslı gelir arkadaşlar. Belki şunu alalım. Kuşanalım kafamıza. Tamam. Aldık. Gayet de güzel, gördünüz mü? Çiçek gibi oldu. Bu etkinlik büyük ihtimalle yarın, öteki gün, öteki gün falan sürekli oyunda olacak. PUBG Mobile'e ve siz destekleyen herkese çok teşekkür ederim.